Gayrimenkul yatırım ortaklıkları.
Ya burası böyle çok şey, birbirinden farklı yapıda şirketler var. Ama sektörü beğeniyorum. Yani sektördeki bazı şirketleri özellikle çok beğeniyorum. Burada hani favori kim dersen Emlak Konut, yani net ve Torunlar. Belki işte yanına ne koyarsın? İşte Akiş yine kira anlamında güzel getiri sağlayanlardan bir tanesi. Torunların da zaten portföyünde çok iyi kiralama alanları var. Bu dönem zaten şeyler de geldi. Ne denir ona? Değerleme raporları da malum yıl sonu yılbaşı açıklandığı için onlar da geldi. İşte Torunlar GYO tarafından şu an 35,5 milyarlık bir öz kaynak var. Sadece değerlemelerden 30 milyar civarı bir artı gelecek yıl sonu finansallarında. Enflasyon muhasebesinin az etkilediği sektörlerden bir tanesi olacak GYO. Bunu net söyleyebiliyoruz. Neden? Az önce ne dedim? Enflasyon muhasebesi yıllardır değerlenmemiş varlıkları bugüne değerleyecek. Dolayısıyla her şeyi ortaya çıkartacak. Piyasa değeri defter değerlerini düşürecek dedim. GYO sektörü yapısı itibariyle her yıl gayrimenkullerini değerlemeye tabi tuttuğu için zaten o güncellemeler her yıl yapılıyor. O yüzden de zaten GYO şirketlerinin piyasa değeri defter değerleri hep düşüktür kalan her sektöre göre. Çünkü onlar zaten bunu direkt adı enflasyon muhasebesi olmasa da varlıklarının büyük kısmını değerleyerek bilançosunda taşıdığı için o etki daha az hissedilecek. Hani yapılacak mı orada da yapılacak. Etki görecek miyiz? Göreceğiz. Normalde ama atıyorum bir göreceğiz 20 milyar öz kaynağı olan şirketin 50 milyar çıkacak bir anda öz kaynağı. Bunlarda öyle ekstrem şeyler olmayacak. Çünkü ana iş olan gayrimenkullerin hepsi değerleniyor. Burada favori Emlak Konut. Sebebini söyleyeyim. Bir kere çok ciddi miktarda keşi var.
Evet.
Yani çok nakit zengini bir şirket ve şu ortamda da nakit çok değerli. Çünkü yeni projeyi finanse etmek pahalı bir şey.
Hı hı.
Şu an şirketlerin de yani kalan sanayi tarafındaki şirketlerin de en büyük derdi bu borçlanma maliyetleri. Bu kadar yüksek borçlanma maliyeti herkes için problem. Nakit zengini olması bir pozitiflik. Keza Torunlar için de aynı konu geçerli. Şu an net nakitte gözükmüyorlar. 9 aylıkta çok az bir borç gözüküyor. Ama yıl sonunda net nakite kesin olarak geçmiş olacaklarını defalarca zaten sunumlarda vesairede söylemişlerdi. Dolayısıyla onların da finansman derdi ortadan kalkıyor. Emlak Konut tabii projeleri, yani çalışma prensibi olarak tek, yani belki dünyada tek olanlardan bir tanesi Emlak Konut. TOKİ'den arsayı satın alıyor. Arsayı bir süre tutuyor. Makul bir ortam oluştuğunda o arsayı ihaleye çıkartıyor. İhale karşılığında kendisine garanti bir gelir sözü alıyor. Eğer satışlar beklediklerinden iyi giderse de sözünü aldığından çok daha fazlasını, belli bir oran da var çünkü hangisi yüksekse onu alıyor. Oran daha yüksek olursa onu alıyor ki şu ana kadar ortalama aldığı Minimum alması gerekenin 2.8 katını falan her projede almış ortalamada. Enflasyonist ortamda bu 3,5-4'lere doğru da geliyor. Yani 1 milyar almayı planladığı yerden 3-4 milyar lira gibi gelir genelde şu süreçte elde edebiliyorlar. Ciddi nakit var. Çok da iyi projeler var gelir gelmesi beklenen ve bundan sonrası için de elde güzel bir arazi stoğu var. O yüzden iyi durumda. Torunlar tarafında hani bir miktar bahsettim. Değerlemeler geldi zaten. Orada sadece mevcut piyasa değeri kadar yeni bir değerleme olacak ve buranın da portföyü çok iyi. Yani İstanbul'da işte Mall of İstanbul gibi, Torium gibi, Torun Center gibi şeyleri var. Büyük kira gelir elde ettiği AVM'ler var. Bunun dışında işte Mall of Antalya var, işte Samsun'da var. Ülkenin her yerinde güzel AVM'leri var. Ciddi bir kira geliri var. İşte Denizbank'ın genel merkezi onların oradan yüksek bir kira elde ediyorlar ve bu sene sözleşmenin 10. senesi. Dolayısıyla yeniden rayiç bedel üzerinden kira kontratı yenilenecek. Paşabahçe arazisi var. Boğaz'ın en değerli arazisi olarak bilinen yer. 200 milyon dolar almışlardı zamanında. Şimdi orada proje geliştirilmesi bekleniyor. Yalılar yapılacak ve onlar satılacak. Buradaki metrekare fiyatlarını bilmiyorum nerelerde göreceğiz. Yani İstanbul'un en pahalı konutları muhtemelen orada satılıyor olacak. Ama tabii yatırımcısı için pozitif bir şey bu. Güzel hikaye var burada. O yüzden torunları da Emlak Konut'la birlikte beğendiğimi söyleyebilirim GYO tarafında.
Bu şey gibi elektrik faturasının artacağından endişe eden gitsin <laughs> elektrik şirketine yatırım yapsın der gibi oradaki yalıyı alma niyeti olan torunlar da kendine bir alan açsın şeklinde bir espri konusu olur diye düşünüyorum önümüzdeki süreçte.
<laughs>